Arkadaşlar, yeni güncelleme notlarımız paylaşıldı. Yeni güncellememizde çok ufak detaylar var. Yoru ile Phoenix'in flash mekanikleri değişti ve Yoru'nun ayak izlerinin ses efekti değişti. Gelin lafı fazla uzatmadan yeni güncellememize geçelim. Evet, Yoru ile Phoenix'te değişen flash özelliğimiz. Eskiden Phoenix ve Yoru'nun flash'ını dodge'lamanıza rağmen, ekranda görmemenize rağmen hala parlaklık oluyordu. Yani tam dodge'layamıyordunuz hiçbir türlü. Tam arkanızı dönmeniz gerekiyordu sadece. Artık ekranda Yoru'nun flash'ını, Yoru ve Phoenix'in flash'ını görmediğiniz takdirde hiçbir türlü flash efektini yemiyorsunuz. Artık Yoru ayak izlerini atarken önceden bir ses daha çıkaracak.
Decoy. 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 Decoy.
Yoru ile Phoenix'e gelen bu buff'lar acaba ilerleyen zamanlarda ajanlarımızın rework'i için bir ön hazırlık olabilir mi? Riot Phoenix'e rework getireceğiz diye bir şey söylemedi. Fakat bildiğiniz üzere uzun zamandır Yoru rework'ü bekliyoruz. Bunu Valorant da resmi olarak paylaştı. Erteleyip duruyorlardı. Hatta bir ara iptal ettiler. Ondan sonra geri aldılar. Tekrar getireceğiz dediler. Daha 1,5 hafta önce yeni ajanımızı çıkardılar. Bunun üstüne Yoru buff'ı erken zamanda getirirler mi acaba? Kısa bir videoyla sizlere bu buff'lardan bahsetmek istedim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.